Ofisimizin görmüş olduğunuz bölümünde 5 kişi çalışıyoruz. Camlardan içeri giren güneş arkadaşlarımızı fazlasıyla bunaltıyordu. Öyle ki burada ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışırken gerçekten dayanılmaz hale geliyor. Hele de yaz aylarında. Ofisimize uygun bir perde arayışına girdik. Plisse perdeyi daha mantıklı bulduk. Tanıdığımızın vasıtasıyla da Ecmel Plise ile tanıştık. Hem ısı hem de ışık kontrolünde gerçekten çok etkili oldu. Kurulumun öncesinde ofisimize gelip sunum yaptılar. Çeşit çeşit perdeleri inceleme imkanı bulduk. Yine montaj süresinde de bizi çok rahatlattı. Çok kısa bir süre içerisinde burada görmüş olduğunuz gibi perdelerimizi burada hem şık hem de aynı şekilde ışığı kesecek şekilde montajını gerçekleştirdiler. Gerçekten çok daha konforlu bir ofis haline geldi burası. Ecmel Plise ekibine, ailesine çok teşekkür ediyoruz. Tüm ofislere, tüm diğer arkadaşlarımıza gönül rahatlığıyla hepinize de tavsiye ederim. Rabbim Ecmel Plise ailesinden razı olsun inşallah. İşlerini hayırlı, bereketli eylesin.